Kontrol edeceğiz. Teknik analiz araçlarımızı kontrol edeceğiz. Ve yüksek periyotlarda bakacağız ki hata payımızı düşürmeye çalışalım diyelim ve başlayalım istersen.
Evet, şimdi tam bu söyledikleriniz grafiklere nasıl yansıyor onlar üzerinden yorumlarınızı rica edeceğiz. Burada aslında şey söylemleri de var tabii, yabancı yatırımcı giriyor borsamıza ve bu yabancı yatırımcıyı ben sizin tweetlerinizden de hatırlıyorum. Şunu söylüyorlardı: yabancı yatırımcı giriyorsa bu borsa niye yükselmiyor? Siz de orada şey söylemiştiniz, lütfen siz ifade edin tekrardan. Hani yabancı yatırımcı yüksekten mi alsın? Yani yüksekten mi almak durumunda ya da direkt yükseltmek mi durumunda? Hani buraya grafiklere yansıyor mu? Hacimlerde mi görüyoruz yabancı yatırımcının geldiğini? Ve bu hafta neler bekliyor bizi? Endeksle başlayalım lütfen ve aslında bahsettiğiniz gibi eğer olumlu şeyler gelirse, yani Moody's tarafından ya da başka daha olumlu haberler olursa ilk anladığım kadarıyla bankacılık tarafında bir hareketlilik olabilir.
Tabii.
Oradan belki bankacılık endeksine de bakış atarak devam edebiliriz.
Zaten bunu herhalde bu yayını izleyenler ya yeter artık tamam falan diyeceklerdir. Yani çok söyledik çünkü.
<chuckles>
Mali sektör hisselerinin özellikle işte özel taraftaki hisselerin gelecek açısından iyi bir hareketin içerisinde, iyi bir trendin içerisinde olduğuna yönelik. Buralarda geri çekilme olursa açıkçası bu alımlarla beraber değerlendirdiğimizde sanki satış fırsatından ziyade sanki alım fırsatı olabilir gibi düşünüyorum. Eğer böyle bir pazartesi olursa ama buna fırsat verirler mi onu kestirmek çok mümkün değil tabii. Onu pazartesi açılışı sonrasındaki saatlerde göreceğiz. Burada pazartesiden ziyade ben orta uzun vadeli bir perspektifle olaya bakıp dediğim gibi teknik analiz araçları bize ne diyor? Ve bu teknik analiz araçları bize duruma ilişkin bir enstantane, bir ipucu veriyor mu?
Hı hı.
Şimdi biz trend takip eden yatırımcılar olarak, traderlar olarak diyelim, yatırımcılar da aynı şekilde bu trendleri takip eden insanlar. Düzeltmeler, yani ana bir dalga var. Bu ana dalga bizim borsamızda 20 Mart 2020 tarihi pandemi dibimiz olan 82.000 seviyesi ve sonrasında da geldiğim şu an TL bazlı olarak baktığımızda da 8.000 seviyesi diyelim, 7 puan eksik.
Neredeyse %1000 yapmış bir endeks var. Ve hala da gücünü korumaya çalışıyor. Bu bölgelerde konsolide olduğunu görüyoruz. Bizim sizle ve Artunç Bey'le yaptığımız yayınlarda biz sürekli bir şeyden bahsetmiştik. Bir akümülasyon şemasından bahsetmiştik. Wyckoff akümülasyon şeması.
Hı hı.
Bu şema içerisinde hala hareket ediyoruz. Geçen hafta da bundan bahsetmiştik. Ve bu şemanın kısadaki hedefi eğer bu yukarı yönlü akım devam ederse muhtemelen 313-315 dolar seviyeleri civarı olacak diye düşünüyorum. Tabii bizim geldiğimiz seviyeler itibariyle baktığımızda biz bu seviyeleri test ettik. Tekrardan bu seviyeleri test etme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Ama bu TL bazlı grafiğimiz, dolar bazlı grafiğe ayrı bakarız.
Hı hı.
Şimdi teknik analist olarak bir teknik analistin öncelikli olarak düşüncesi, mantığı ve psikolojisini koruyacağı yegane en önemli böyle başucuna yazması gereken şeylerden bir tanesi, bir trend varsa bu trend takip edilir. Şu haber geldi, bu haber geldi, şu haber bekleniyordu, gelmedi. Bir trend varsa bu trend takip edilir ve bu trendin aksine bir emare oluşmadığı müddetçe trendde oturulmaya çalışılır. Biz scalp ve swing trade yapanların temel felsefesi bence bu olmalıdır.